Evet abiler. Bugün iki Ocak yürüyüşümüz devam ediyor. Balonlar da havalandı. Dans etmeye başladılar. Abiler. Evet.
Selam abi, hayırlı sabahlar, hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol babam benim.
Selam abi.
<laughs> Abiler.
Balonlar kalktı.
Abiler bir el sallayın bakalım.
Bir el sallan ya.
Ahmet abi. Başkan.
Öf.
Başkan.
Bir el sallan ya. Siz boşu boşuna gidiyorsunuz ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Hayırlı sabahlar.
Tam gaza bastım.
Hadi yatanlara selam olsun. <laughs>
Olsun, bence hiç mahsuru yok abi.
Evet, bugün de şansımızdan yine balonlar dans etmeye başladılar. Evet.
Selami abi aşağıdan kalkıyor. İleri var ileri.
Evet. Bakın kalkışa hazırlanıyor, şişirdi. Birazdan kalkacaklar. Burada da kutsal topraklar.
Ben de çok şeyler öğrendim. Ben şehirli
Çetin abi bura şeyin ara. Kutsal toprakların arazisi mi daha?
daha iyi.
Evet.
Daha geri de gittik.
<laughs> Evet.
Oraya mı gidiyorsun?
Karşı öyle mi abi?
Evet.
Matcan semalarına doğru geldik.
Evet. Bakın.
Oraya yayan gidiyor ya. Burada ışık var. Işığı ben bu arabayla yaklaşıyorum. Birinci ışığı ara. İkinci ışıktan sağa yukarı tepeye çıkıyor.
Yok böyle bir güzellik var mı ya? Gerçekten. Bakın. Burada da kutsal toprak diye Uçhisarlılar adlandırıyor. Uçhisar Kalesi.
Çok fazla lafı geçmezdi. Nevşehir deyince Ayasofya derler.